Ankara'nın yeni simgesi Metafor Ankara'da geri sayım başladı. Son heyecanlar, son imalatlar, son dokunuşlarla şehrin silüetine değer katan Metafor Ankara, ofis, rezidans ve alışveriş merkezini bir araya getiriyor. Başkentte yepyeni bir yaşam, yeni nesil ticaret ve alışveriş kültürü hayat buluyor. Burada hayat hep ileriye bakacak. Konfor, kalite ve hayranlık uyandıran detaylarla şekillenen bir yaşam hayat bulacak. Alışverişin, eğlencenin ve lezzetin yeni adresi çok yakında kapılarını açıyor. VIEW Yapı'nın özenli dokunuşları Ankara'nın kalbinde atılan en seçkin imza olacak. Metafor Ankara beklediğinizden de güzel olacak. Çok yakında.